Bizler tövbe ile rahmet kapılarını, rahmetin bolluğuna erişebiliriz. İstiğfar ile alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin rahmetine erişebiliriz. Vallahi kardeşler, şu Ramazan ayında, Ramazan ayına doğru giderken bizim ihtiyacımız olan en güzel şey tövbe ve istiğfarlarımızı çoğaltmaktır. Neden mi? Çünkü nedeni şu: Ramazan bir fırsat ayı, bir değerlendirme ayı. Yani senin cehennemde yazılı olan ismini oradan silinmesine ve oradan cennete, cennetlik diye yazılmasına bir imkan var. Yani Ramazan ayının sonunda arınmış olarak tertemiz bir şekilde Rabbinin salih olan kulları arasına girmen için bir fırsat var. Sen Ramazan ayına girmeden kendin için bir program yapsan, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle için bir şeylerden fedakarlık edip Rabbine kulluğunu arttırsan, sen bu ticaretin içerisinde kazançlı çıkacaksın. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle kullarıyla ticaret yapıyor. Şimdi senin karşında trilyoner bir iş adamı var ve sen bir küçük esnafsın. Sana birisi geldi, bu aracı yaptı ve sen dükkandan bir şey almak istiyor. Çok ucuz bir malı kat trilyonlar karşılığında almak istiyor. Senin bu müşteriye karşı tutumun nasıl olur? İşte senin bugün elinde bulundurmuş olduğun imkanları değerlendirmeni de bu minvalde yaparsan hiç şüphesiz ki Allah bu trilyonerden daha cömerttir. Çünkü Allah ona kerim sıfatından bir cüz vermişse asıl bu cüzün küllisi kerim olan Allah'a aittir. Çünkü bakın abiler, bu Ramazan ayında biz zelil iken şerefli bir makama yükselme fırsatını elimizde bulundurabiliyoruz. Bu nasıl olacak? Bu ancak Allah'a kulluk ve taatimizin artmasıyla olacaktır. Sen kulluk ve taatin ölçüsünde Allah'ın indinde değer kazanırsın. Sen Allah'a kulluk ve taatin ölçüsünde Allah'ın katında güzel bir makama erişebilirsin. Mezit günü demiştik değil mi? Mezit gününde kullar dereceler bakımında Riyetullah'ı görmek için yükselecekler. Allahu Ekber. Sen yeryüzünde Allah'a kulluk ve taatini arttırdın. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba ettin ve Allah'ın dinini yaşama gayretinde bulundun. O gün mezit gününde kullar dereceleri bakımında bir halının üzerinde yükselirler ve Allah der ki bugün kullarımla benim aramdaki perdeleri kaldırın ve perde kalkar, o güne kadar tatmış, cennette o ana kadar tatmış olduğu lezzetlerin tamamını unutur ve secdeye kapanırlar. Allah Tebareke ve Teala buyurur: bugün sizin için secde yoktur.
Bugün secde, bundan sonra ibadet etmek yoktur. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bir de şöyle bir şey vardır. Zincirlerin vurulduğu ve cennetin kapılarının ardına kadar açıldığı bu Ramazan ayında alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin gazabını, öfkesini, gadabını üzerine çekmiş bir şekilde bu Ramazan ayını bitirmek vardır. Sen kulluğunda ihlası elde etmemişsen, sen kulluğunda niyetini halis bir şekilde arındırmamışsan, saf duru bir şekilde Rabbinin huzurunda kulluk için yönelmiyorsan, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye karşı müstahni tavırlar sergiliyorsan, işte bu durumda Allah'ın rahmetinden uzak, gazabına yakın, öfkesi olan cehennemine girmen söz konusu demektir. Çünkü sen alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin ululuğunu, azametini, şenini, şanını, izzetini ne yapıyorsun? Normal bir şahsa karşı sergilemiş olduğun tavrı sergiliyorsun. Sen insanlar içerisinde alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'yi çok anan biriyken, sen yalnız kaldığında alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye karşı haya sahibi olarak davranmıyorsun. İşte bu gibi durumlarda sen ne yapmış oluyorsun? Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye karşı bir isyan bayrağı kaldırmış oluyorsun. Kesinlikle ve kesinlikle senin bu gibi durumlarda yapman gereken şey İbnül Kayyım'ın dediği gibi dinini düzenlemendir. Din nasıl düzenlenir? Şu şekilde düzenlenir. Bak kardeş, İbnül Kayyım'ın ilk başta sözünü nakledeyim, ondan sonra inşallah buraya temas etmeye çalışayım. İbnül Kayyım diyor ki, kul Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulun insan Allah'la beraber olması, kulun Allah ile beraber olması, insanlar ile beraber olmaktan kendisine daha lezzetli gelmiyorsa onun dini anlamasında problem vardır. Yani sen yalnız kaldığında Allah'ı anmanın lezzetini insanlarla beraber olduğunda daha çok almıyorsan, sen Allah'a yalnız kaldığında ibadet etmekten daha çok lezzet almıyorsan, insanlarla beraber olduğunda daha çok lezzet alıyorsan senin dini anlayışında bir problem vardır. Çünkü Allah sadece bir ilim meclisine kapatılan bir ilah değildir. Bugün müşrikleri gibi, Kenan Evren'in dediği gibi Allah camide Allah'tır.
Bizim dinimize, bizim devletimize, bizim örfümüze, bizim ananemize karışamaz dediği gibi senin sadece Rabbini bir ilim meclisine, bir sohbet ortamına, bir vaiz ortamına katman ve bunu fer'i olarak tek başına kaldığında yerine getirememen, işte bu senin dini anlamanda noksanlığını gerektirir. Çünkü Allah basir olandır. Allah alim olandır. Vallahi bi kulli şeyin kadirdir. Allah her şeye kadirdir. Ela ya'lemu men halaka ve huvel latiful habirdir. O yarattığının kalbindekinin özünü bilendir. Şimdi bu kadar sıfatlara sahip olan Allah seni daima gözetirken, senin yapmış olduğun işin içerisinde gaflete düştüğüne bile şahitken Allah Azze ve Celle'ye karşı senin huşu sahibi olman gerekir. Nasıl elde edeceksin bunu? Bak işte Ramazan bunun en güzel hatırlatıcısıdır. Sen Ramazan'a bak, bu arınma yoludur. Ramazan'a eriştin, Ramazan'a intikal ettin. Allah seni bununla şereflendirmek istedi ve sen Ramazan'a eriştin. Burada bir durup düşünmen gerekir. Sen elini bir yiyeceğe, bir içeceğe attığında hemen ben oruçluyum diyorsun, değil mi? Bak orada sen Allah'a kulluk ve taatini hatırladın. Orada Allah'a kulluk ve taatinden ötürü hamd etmen gerekirken sen orada onu içebilirsin de. Değil mi? Az önce saymış olduğum sıfatları üzerinde bulunduran insanlar oruçlarını o şekilde de ne yapabilir? Yiyebilirler. Yani böyle imanın zayıflamasının gerekliliği bunu gerektirir yani. Senin imanın bu denli zayıflamışsa senin yapacağın işte budur. Sen bir Ramazan'a eriştin ve Ramazan içerisinde bir şeyle bir şey canın çekti, bir şey yiyesin gelir, karnın aç. Bak kardeşim, sen bir şeye eline attığında Allah'ı hatırlıyorsun. İşte bu yüzden Ramazan'daki orucun ecrini Allah kendisi üzerine alıyor. Sen orada Allah'ı hatırladın, Allah'ın şenini hatırladın, Allah'ın azametini hatırladın, nimetin sahibini hatırladın, mülkün sahibini hatırladın, hakimin sahibini hatırladın ve bundan dolayı hamd ettin. İşte o orucun sana demek ki faydası var demektir. Selef-i Salihin bu Ramazan'ı bu denli geliştirdiler. Nasıl yani? Selef-i Salih'in yapmış olduğu şey sadece mideleriyle oruç tutmak değildi. Selef-i Salih'in yapmış olduğu şey dilleriyle oruç tutmaktı. Selef-i Salih'in yapmış olduğu, tutmuş olduğu oruç azalarıyla oruç tutmaktı. Yine aynı şekilde bunlar Ramazan'a geldiklerinde daha halim, daha yumuşak, daha müsamahakar, daha anlayışlı, Daha içlerine dönük, daha çok kalbi olarak kendilerini geliştirme noktasında ilerlemeyi öngörmüşlerdi. İşte biz bu gibi durumlarda yapmamız gereken şeyin Selef-i Salihinin yolunu izlemek olduğunu biliyorsak, burada ilk başta kendi nefsi duygu arzularımızdan evvela Ramazan'a girmeden arındırma yolunu tutarsak, işte bu bizim için karlı bir ticaretin içerisine girmiş ve bundan da biiznillahü teala kazançlı çıkmış olacağız. Ümit ederim ki Rabbul Alemin bize Ramazan'ın gerçekte kendisinden razı olduğu kullar arasında yazılı olarak geçirmeyi ve bu şekilde de kendisine kavuşmayı nasip eder. Allah Azze ve Celle yapmış olduğum, söylemiş olduğum yanlış sözlerden beni bağışlasın. Mutlaka doğru sözler de İslam'ın güzelliğindendir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.